Dur şöyle Ragnar'la giriş yapalım da havalı bir girişimiz olsun. Selamlar sevgili dostlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün karşınızda iki veya üç gün önce çıkan, ulan beni telefonda böyle kitleyen bu neymiş dedirten, başından kalkamadığım, sizlerle de paylaşmak istediğim, birlikte oynayabileceğimizi düşündüğüm karşınızda Viking Rise. Evet dostlar, bu Viking dizisinden uyarlama. Ben Vikingler dizisini çok uzun süre izlemedim açıkçası. Hani kısa bir dönem izledim. Çok fazla bölümünü izlemedim. Aranızda belki müptelası olan vardır. Tam aradığınız tarzda diyebilirim ki zaten dizisini izlemeyene de hitap ediyor. Neden derseniz şöyle köyümüze dönüp ufaktan anlatmak istiyorum. Bu arada sizi sıkmadan olabildiğince böyle maksimum derece tamamil doğaçlama, hiçbir hazır metin olmadan kendi kafamdan konuşacağım, anlatacağım. Oyunu birlikte oynayacağız. Hem de siz oyun hakkında fikir edinmiş olacaksınız. Çünkü ben genelde bu tarz oyunlara karşı inanılmaz, inanılmaz bak kafayı yersiniz. Çok önyargılıyım. Öyleydim ama artık değilim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hani zamanında işte Clash of Clans çıktığı zaman o dönemlerde oyunu oynamayan yok. İlk zamanları böyle adamı gerçekten böyle hasta eder derecede böyle birbirine bağlayan o bağlılık hissiyle oyun sizi bağlıyor. Bunu baştan söyleyeyim. Daha sonrasında ben bu oyundan kalkamıyorum demeyin. Oyunu çok övdüm ama aşağıya da indirme linkini bırakıyorum. Birlikte oynadıktan sonra işte böyle ilerledikten sonra siz de hani oyun oynanır mı oynanmaz mı ona karar verirsiniz. Bizim bir köyümüz var, Viking köyü. Biz ezik bir Vikingken bir anda yukarı doğru yükselmeye başlayan e, bir Viking karakteri oluyoruz. Aslında işte kendi adamızın, ada dememin sebebini de birazdan göstereceğim.
Created with free version for non-commercial use.
Adamızın, işte kendi topraklarımızın sahibiyiz yani. Aslında her bir insan, her bir kişi daha doğrusu, çok saçma bir cümle oldu belki de ama şimdi bizim karşımızda köyümüz var. Tabii ki de bu köy bu şekilde değil. Siz bu şekilde başlamayacaksınız. Ee, işte dizilimini falan kendiniz değiştirebilirsiniz. Klasik stratejik oyun mantığıyla. Öncelikle oyundaki amacımız, burada bir binamız var. Şefin salonu, işte belediye binası. Bunların ismi değişir ama işte mantık yine aynıdır. Onun gibi düşünebilirsiniz. Bunu yükseltiyorsunuz. Yükselttikçe de işte size bazı görevler veriyor oyun. O görevleri yaparak ilerliyorsunuz. Askerlerinizi geliştiriyorsunuz. Askerlerin özelliklerini geliştiriyorsunuz. Daha sonrasında şu şu an bulunduğumuz topraklar içerisinde ve daha sonrasında daha da ileriye gidecek şekilde, diğer oyunculara saldırabilecek şekilde eğlenceli bir şekilde oyunumuzu oynuyoruz. Oyunda zaman su gibi geçiyor. Bunu tekrardan söyleyeyim. Şimdi öncelikle nereden başlayayım? Nereden başlayayım? Hiç dediğim gibi şey yapmadım. Ee, adını siz söyleyenin metin falan yazmadım. Direkt kafadan okuyorum. Bu arada buradaki muhabbeti anlamadım. Şunlara bir geçeyim. Burada bir iskonto muhabbeti var. Bu ne? Ee, işte heh, hazır bu iskonto muhabbetine girmişken oyun hakkında bilgi vermeye devam edeyim.
Bizim işte hani bazı bir şeyleri inşa edebilmemiz için, atıyorum surlarımızı inşa edebilmek için işte oduna, ete ve taşa ihtiyacımız var. Evet, taşa ihtiyacımız var. Taşa ihtiyacımız ve diğer şeylere ihtiyacımız olduğu gibi burada bir de kırmızı elmasımız var. Oyun sizi, evet mesela işte ilk satın alım bonusu mesela burada hani satın almayla ilgili şeyler veriyor ama hani satın almak zorunda değilsiniz. Pay to win olayı çok yok açıkçası. Ben bunu çok fazla fark etmedim. Neden diyeceksiniz? Satın alım yaparak atıyorum kırmızı elmas kazanabiliyorsun. Ama oyunun güzel bir özelliği var. Yani köyünüzü büyüttükçe şöyle bu köprüden ilerlemeye başladıkça arkadaşlar şurada bir bizim küçük adacığımız var. Bu adacığa bağlı da burada şurada küçük bir maden var. Bazen şu solda oluyor, bazen sağa geçiyor. Bu madende işte e, köy salonu var.
Created with free version for non-commercial use.
Ayrıca atölyemiz var. Bunları geliştirerek günlük kazandığımız kırmızı elmas miktarını arttırarak daha fazla kırmızı, kırmızı elmas kazanabiliriz. E, eksik olan taşımızı, odunumuzu işte kırmızı elmas karşılığında alabiliriz. Ayrıca bizim savaş mekaniklerimiz var. Yani eğittiğimiz okçusundan piyadesine, işte şövalyesine, bu karakterlerin dışında şurada çanta simgemizin yanında şöyle mouse'la gösterdiğim şekilde tıkladığınızda karakterimiz var. Karakterimizin levelini atlat, atlattırabiliyoruz. Şöyle detaylar kısmına gelirsem daha detaylı görebilirsiniz. Uzmanlıkları var, skill'leri var. Skill'lerini yükseltebiliyorsunuz. Bakın ayrı ayrı ton skill'i var. Bir de işin sıkıntılı kısmı, atıyorum level atlattığınız skill slotu açıldı ya, bu skill slotunu aç işte açmak için de yükseltmek için de Mertlik salonunda burada şuraya tıklayalım. Beceri çağırma diye bir muhabbet var. Mavi taş. Bununla beceri çağırıyor. Hadi bir tane çağıralım. İşte mavi, mor ve sarı olarak nadirlik sıralaması gidiyor. Ve size bunu tabii ki de şak diye vermiyor. Böyle yapboz parçası şeklinde veriyor. Hani o yüzden oyunda gelişmek, karakterinizi yükseltmek birazcık zor. Onu baştan söyleyeyim. Kahraman çağırma bölümüne gelelim. Kahraman çağırmada adı üstünde kahraman çağırıyoruz. Bu arada söyledim mi bilmiyorum. BlueStacks'ten oynuyorum. Şu yandaki harflerde klavye işaretleri, kısa yolları yani daha doğrusu. Kahramanlardan bir cacık alamadık. Birazcık belki sarı alırız falan diye düşünmüştüm ama ücretsiz hakkımızı deneyelim. Genelde ben biliyorsunuz bu çağırma konularında şanssızımdır. Bak dedikten sonra bir şey bekledim açıkçası ama olsun. Mavi bizi her türlü üzer. En ezik olduğu için. Çantamıza girdikten sonra diğer sekmesinde burada işte karakterlerin parçasını görüyorsunuz. Bu parçalarda karakter bölümündeki karakterinizin levelini, skill'lerini arttırmaya yarıyor. Dönelim şimdi oyunumuza. Oyunda ben vakit geçirmek için ne yapabilirim? Oyunda vakit geçirmek için öncelikle birazcık stratejik olarak ilerlememiz gerekiyor.
Created with free version for non-commercial use.
Ne yapabilirim? Biraz acele etmeyeceksiniz. Yani açıkçası biraz sakin olmak gerekiyor. Neden? Çünkü öncelikle hani ben çok mesela gelişmeye hızlı bir şekilde mesela dokuz olduğumu düşünüyorum.
Şimdi oyunun bize sündüğü, sunduğu, sündüğü ne ya? Sunduğu bazı görevler var bölüm bölüm. Şu an ben on altıncı bölümdeyim. İşte şu göreve mesela gidelim. Burada bana diyor ki işte buradaki yaratıkları yok et. Ama burada üç slot var. Yani üç slot düşman var. bir, iki ve üç. Ben mesela buradaki slota saldır deyip bir birlik oluştursam benim şu anda köyümde mevcut işte bütün şeylerimi görebiliyorum burada, tamam mı? İşte askerlerim yani. Asker miktarlarım toplamda on iki bin yedi yüz altmış sekiz tane ama ben iki karakterim, bir başkomutan ve yardımcı komutanla birlikte toplam on üç bin askerle birlikte buraya saldırabilirim. Toplam gücüm de şuradaki V harfinden görebildiğim kadarıyla yirmi bir bin iki yüz on altı. Düşmanın kudreti yedi bin dokuz yüzmüş. Mesela burada bana bunun çocuk oyuncağı olduğunu söylüyor. Saldır deyip saldıralım. Tamam mı? Şöyle birazcık uzaklaştırayım. Karakterlerimiz. Neredesiniz abi? Heh. Ha, bu arada gemi muhabbeti daha sonrasında açılıyor. Burada gidelim. Onlara saldıralım. İşin zorluğu şu. E, şimdi ben birliklerimle buraya saldırdıktan sonra tabii ki de işte yaralılarımız olacak, ölenlerimiz olacak. E, mesela buranın gücü azalacak. Hatta ben alabilecek miyim burayı? Alamayacağım büyük ihtimal. Çünkü bir tanesi çocuk oyuncağıydı ama şu an benim canım azalıyor. Ulan videoda da rezil olmadık mı be? Hadi oğlum. Lan Vikingsin lan sen. Vallahi aldık. Dur dur dur. Şş. Alo dur. Tamam. Ee, <clears throat> vallahi hiç inanmıyordum kazanacağımıza.
Created with free version for non-commercial use.
Siz gelin abi şuraya yaz. Bu ne abi? Belki bu gizemli işimize yarayacak şeyler bulabiliriz. Tamam bulabiliriz. Let's go. İnanmıyordum ha bu arada. Bu ne? Kemik.
The runes carved on it suggest it's used for divination.
Ha. Anladım. Büyü muhabbeti falan da var. Birliklerimi geri yolluyorum. Birliklerim bir geri gelsin. Ben de bir geri geleyim. Şimdi oyunda işte kahraman çağırabildiğimiz dalga muhabbet var. Bir de kehanet muhabbeti var. Ha, kehanetten de önce şunu söyleyeyim. Nasıl gelişeceğinizde çok emin değilseniz, çok emin değilseniz şöyle bir muhabbet var. Şurada şu an açık saray var ya mesela şurada şu açık saraya tıkladığınız zaman şuna devam et diyeyim. Bunun muhabbetini de anlatayım ne olduğuna dair. Açık sarayda sizin komutanlarınız toplanıyor ve köyünüzün gelişmesine dair bir fikir sunuyorlar. Siz de o fikirleri tek tek okuyorsunuz. Mesela birisi diyor ki işte akademide, şu akademi kısmında askerlerimizin özelliklerini geliştirelim diyor. Teknolojiyi büyütelim. Böylece diyor işte askerlerimiz işte karakterlerimiz daha güçlü bir hale gelirse biz de daha güçlü bir hale geliriz. Atıyorum kimisi de diyor ki bizim bence diyor direkt hemen şefin salonunu yükseltmemiz lazım diyor. Teknolojiden önce bunu yapmamız lazım. Yani aslında biraz şey gibi, hani milletvekilliği muhabbeti gibi. İşte diğer kişilerin işte komutanların fikirlerini alıyorsunuz.
Created with free version for non-commercial use.
Ona göre de ilerleme işte Stratejinizi geliştirebiliyorsunuz. Şu an buranın mantığını anladığınızı düşünüyorum. Mesela şurada revir var. Revire tıkladığım zaman benim şu anda bu revir, revirde e, yaralanan, savaştan yaralanan askerlerim var. O askerlerimi şu anda ben iyileştirdim. Onlar geri gittiler. E, şimdi ben burada bir şey geliştirmek istiyorum. Mesela yasak ormanda ikinci diyor. Ha, şurayı. Ha, şunları öldürmem lazım. Hmm. Ha, ona girmeden önce bir şehrimize geri dönelim. Şunu şöyle birazcık uzaklaştırayım ben. Ee, burada yükseltebileceğim ha, şu kehanet dalgasını. Aynen. Şu kehanet dalgasını bir yükseltelim. Bir de o yükseltmede hani size oyunda birlik olmanın neden çok önemli olduğunu göstereceğim. Ee, bunu yükseltelim. Yükselt diyorum. Şurada bakın üstte bir böyle bir yardımlaşma işareti var. Şuna bastığım zaman e, kabile üyelerinden, tabii hani o zaman klan falan yok ya. Kabile üyen, üyelerinden ben yardım istiyorum. Onlar bana yardım ediyor. Yardım ettikleri için de süre kısalıyor. Böylece bazı şeylerin yapma süresi çok kısalabiliyor. Ha bir de şundan da bahsedeyim size. Şimdi e, hani oyun pay to win değil dememin sebebi de şu. Kırmızı elmas kazandığınız gibi sizin işgal ettikten sonra açılan köyünüzde şurada tedarik merkezi diye bir yer var.
Created with free version for non-commercial use.
Burada da ne kasıyorsunuz? Time kasıyorsunuz. Time dediğimiz olay ne abi? Hemen göstereyim. Ben şimdi bir buçuk saate bunu yapabiliyorum değil mi? Burada hızlandırma işareti var. Buna bastığım zaman yani bu hızlandırıcıyı oyun üretiyor. Kullanıyorsun. Ben kullanamadım ha. Kullandım ve bitti. Yani beni bir buçuk saat öne attı bu. Yani bazı şeyler için beklemenize gerek yok. Ama ne için bekleyeceğiniz size kalmış. Bunu çok stratejik olarak kullanmanız gerekiyor ki hızlı bir şekilde gelişebilirsiniz. Bu çok önemli. Çok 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 önemli. Şimdi kırmızı elmastan bahsetmişken, bahsetmişken <laughs> e, burada bir iskonto hediye paketi var. Bu nedir? İskonto hediye paketi. İşte diyor ki oyun sana, bana diyor beş bin ver. beş bin kırmızı elmas. Bunları al diyor, tamam mı? Ben sana iki gün sonra beş bin daha vereceğim, geri vereceğim diyor. Bunu alalım. Bu şey gibi işte e, Paşa Fencer'daki <laughs> muhabbet gibi. Burada bizim ödüllerimiz varmış. Oh. Ha bu arada buna çok hızlı geçtik. Şimdi bu muhabbeti bilmiyorum. Bir dakika, önce çok kafam karıştı.
Free version for non-commercial use.
Clash of Clans'a benziyor falan dememin sebebi de buydu. Abi şimdi ben şu an buradayım. Bu arada köyümü buraya taşıdım. Klanım burada olduğu için. Çok anlatılacak şey var ama şu anda umarım sizi sıkmıyorumdur. Köyümü buraya taşıdım. Böyle kocaman bir dünya var. Kocaman. Ben şu anda neredeymişim? Krallık sıfır sıfır dokuzdaydım az önce gördüğüm kadarıyla. üç sıfır dokuz. Bir sürü krallık var burada. Kocaman harita var. Her yerde insanlar var. Ve siz diğer insanlara saldırabiliyorsunuz tabii ki de haliyle. Ama koruma kalkanı yoksa tabii ki. Şöyle yaklaşayım. Mesela koruma kalkanı olan var mı? Ulan bir şey göstereceğim. Koruma kalkanı olan yok. Böyle şeffaf bir kalkan oluyor üstünüzde. Ona saldıramıyorsunuz. Onun dışındaki oyunculara saldırabilirsiniz. Oyunculardan ziyade atıyorum şurada kaynak noktası var.
Taş ocağı, yani taşın eksikse topla deyip bir askeri birlik oluşturup bu askeri birlikle birlikte oraya gidebilirsiniz. Ama gittikten sonra bir başkası gelirse onunla kapışıyor musunuz? Bunu henüz test etmedim. İşte hani güzel tarafı da o. Gerçekten çok güzel. Bu arada e, şöyle mail kısmında şuraya gireyim. Mesela bana bir mail geldi. Bir kişi beni gözlemiş. on on bir böyle işte refahınız arttıkça e, sizin karakterlerinizin işte özelliklerinin çoğu artıyor. Verimlilik artıyor, hız artıyor gibi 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 gibi. Hani V I P'yi refah yapmışlar. Let's go. Çok refah içinde değiliz biz. Refah ikiyiz ama zamanla refahımız da artar. Aman ağzımızın tadı bozulmasın Ali Rıza Bey der gibi. Şeyi de hani e, haritayı incelemek falan da çok tatlı.
Created with free version for non-commercial use.
Ya bu arada gözcü kulübesi ben bayağıdır basmıyorum. E, şunları basalım. Yardım isteyelim. otuz dört dakikamız var. Bakalım kaç dakika olacak. Bunu ben basıyor muymuşum? Ha, okey, basıyormuşum zaten. Çok iyi. E, güzel abi. E, bu arada işte kabilemize de buradan yardım edebiliyoruz. Tabii otomatik olarak yardım ettiğim için şu an. Buradan maceraya geliyorum. Ödül mü ver? Ver. Ödüller kabile deposuna gönderin. Nerede? Ben de bir yandan şimdi bilmediğim şeyler var. Çaktırmayın, onları çözmeye çalışıyorum. Evet abi, şimdi kartalımıza tıklayalım. İnceleyelim bakalım. Şimdi gittiği noktaları mesela atıyorum şurada bir birlik var. Ee, bunda ne var? Üstüne tıklayıp görüyorum. üç yüz elli X P veriyor. İşte on tane onluk iki tane taş veriyor. Yani yirmi taş. Ee, bir de toplama desteği veriyor. sekiz saatlik. Kalkan veriyor şu şekilde. Bunları görebiliyorsunuz. Çok da iyi ödülleri yok. O yüzden bunu sallamak daha iyi olur diye düşünüyorum. Şöyle biraz daha gidelim. Mesela şurada ne var? Kabile altını. Ama benim şu an altın kasamıyorum çünkü benim şeyim yok ya. Levelim henüz ona yetmiyor. O yüzden onu toplayamıyoruz. Köyümüze geri gidelim. Kaç tane birliğimiz var? Önce buna bakalım. Bu arada birliklerin bulunduğu yer on numara. Birliklerin bulunduğu yerden de ayrıca ekstra bir şey daha söyleyeyim. Burada karakterimiz var. Karakterimiz burada e, talim yaparak kendi levelini yükseltiyor. Burada basalım. Seviyesi yükseldi. Yardımcı komutanımızın birlik üssü kısmında da birlik üssünü yükseltmek için şu dalgaya ihtiyacım var. Canavar özüne. Onun için de kurt kesmemiz lazım ama kurtlar çok güçlü. E, garnizonda şu anda on iki bin yedi yüz altmış sekiz tane birliğimiz varmış. Gayet güzel. Gayet güzel. E, bu arada buradan işte komutanlarınızı değiştirebiliyorsunuz. Bir gün Ragnar'ın geldiği gün olursa tabii ki de onu e, başımızın tacı yapacağız. Abi şu an anlatılacak belki çok şey var ama e, ben tam olarak belki de kendimi ifade edemiyorum ama anlattığım şeyler, izlediyseniz eğer buraya on dokuz dakika boyunca izlediyseniz oyunu oynamak isteyeceğinize yeteceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü ben izleseydim kesin iz-, indirirdim. Linki açıklamaya bırakıyorum bu arada. Oyun hakkındaki fikirlerinizi de yorumlar kısmında belirtirseniz çok iyi olur. Neden? E, çünkü içerik üretmek istiyorum ve fikirlerinize ve düşüncelerinize ihtiyacım var. Temel sebebi bu. Kesinlikle para falan kazanmak değil. Zaten yorumdan para falan da gelmiyor ayrıca. Öyle düşüneniniz varsa. Oğlum burada düşmanlar var. Ben buraya taş Top, taş toplamaya yolladım adamı ama şimdi kesmezler inşallah. Umarım kesmezler. Ee, köyümüze geri dönelim. Oyun hakkında anlatmadığım zaten tonla şey vardır. Ama oyunu anlamanıza yettiğini düşünüyorum. Böyle güzel de bir savaş yaptık sizlerle birlikte. Ee, ben de zaten şu an oruçlu olduğum için sabahın körü bir vaktinde şu an sizlere çok fazla şey anlatamıyorum. Ama oyunun taslak olarak mantığınızı anladığınızı düşünüyorum. Anladıysanız on numara indirirsiniz. Birlikte e, efso bir şekilde strateji geliştirerek, köyümüzü büyüterek, ayrıca şuradan yukarı geleyim. Hani kendi klanımızı oluşturur şöyle, yani böyle bütün çevreyi kendimizle doldurursak daha güzel olur diye düşünüyorum. Bu arada işte şurada çantamıza bazen bir eşya geliyor. Nasıl geldiğini fark etmedim ben. İşte o eşyayla krallığınızın bulunduğu noktayı, konumu değiştirebiliyorsun. Bu da son bir bilgi olsun. Tekrardan köyüme geleceğim. Ee, yavaş yavaş artık işte bölüm on altıdan bölüm on yediye o şekilde ilerleyerek devam edeceğiz. Bu ilk bölüm tanıtım bölümüydü. Oyun hakkındaki fikirleriniz benim için çok değerli. Bunu yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Ayrıca beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmına oyunun indirme linkini bırakıyorum. Oradan da oyunu indirerek oyuna gelebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Tabii ki bu bölümlerin ilerlediği, oyunu oynadığımız böyle uzun uzun uzadıya bölümler gelecek, bilginiz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bölümlerde, diğer oyunlarda görüşmek üzere sevgili dostlar.